Bu örnekte yine böyle elinde bir kadeh tutan ya da kılıç, kemer, bir insan sureti görüyoruz değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Sizin de uzmanlık alanınız aslında bu balballar, yani dikili taş ya da anıt taşlar, bengü taşlar, geyikli taşlar.
Evet. Bengü taşlar. Evet.
Özellikle balbalların hikayesi herhalde öte dünyada kahramanlarımıza, savaşçılarımıza eşlik eden hizmetkarlar.
Balbalların öncelikle kahramanların, hakanların dünyadayken düşmanlarının çok güçlü olduğunu, bu düşmanların ifade etmek için mezarlık anıt alanlarına dikildiği ifade ediliyor. Ama daha sonra bununla ilgili farklı görüşler de ortaya atıldı. Bu görüşlerden biri de özellikle zatenizin de ifade ettiği gibi öteki dünyada onlara eşlik edecek kahramanların olduğu söyleniyor. Tipolojik olarak baktığımızda bunların Türk tipini ortaya koyduğunu da ifade edebiliriz.
Öyle bıyıklar da böyle biraz vurulmuş gibi.
Özellikle evet.
<laughs>